Doğrusu bu benim söylediğim bir yorum değil. Daha fazlası bilgi. Yani Amerikan yönetiminin bu çerçevede bir planlama yaptığı zaten biliniyordu. Çeşitli kerelerde konuşuldu ve kamuoyuna da yansıdı. Tabii bunun için niye 2 sene beklendi sorusu önemli bir soru. Bir kere her şeyden önce Obama yönetimi bu 2 yıl içerisinde kendince DAEŞ'le mücadele için bir politika oluşturdu. Bu politikada Amerikan kanı akmayacaktı. Yani Amerika'nın kara muharip güçleri sahada olmayacaktı. Peki kim olacaktı karşısında? Baktığınızda Irak ordusu zaten DAEŞ'e karşı silahları bırakıp 3 milyar dolarlık silahı bırakıp kaçmamış mıydı? 50 bin kişi olduğu söylenen bir ordu. Ve Amerikalılar tarafından eğitilip donatılmış bir orduydu bu. Yine aynı şekilde baktığınızda DAEŞ'le karşı karşıya kaldığında Barzani güçlerinin de Peşmerge'nin de çok etkili olmadığını, çok zorlandığını biliyoruz. Yardımına koşmuştu birçok ülke. Diğer yerel aktörleri saymaya bile gerek yok bence. Daha sonra oluşturulan Haşdi Şabi'nin bile yine aynı şekilde DAEŞ'le mücadelede başa baş kalsalar etkili olabilecek durumu yok. Dolayısıyla Amerika şunu yaptı. Kendisinin yerel güçlerle DAEŞ'i yenme politikasını 2 yıl boyunca hazırlığını yaptı. Bu çerçevede yine tekrardan bir eğit donat. Haşdi Şabi'nin İran ve Irak ordusu ile beraber eğitilmiş olması, yine Peşmerge'nin Ninova güçlerinin Türkiye tarafından eğit donatı. Yani böylece yine yerel aktörlerin Amerika gibi, İran gibi, Türkiye gibi güçlü ülkeler tarafından desteklenerek Musul'u almak için hazırlandığını görüyoruz. Peki niye Ekim ayı dendiğinde ben iki taraflı olarak Amerikan seçimleriyle ilgili olduğu kanaatindeyim. Bir tanesi Obama'nın kendi mirasını kapatma dönemi olduğu için. Neticede Obama'nın en fazla eleştirilen politikası Suriye politikasıdır. İran'la olan yakınlaşması da belli çevreler tarafından eleştiriliyor ama Suriye'deki başarısızlık çok eleştirilmekte. Bakmayın Bush'un Irak politikasının üzerine bir sürü kitap yazıldığına, Obama'nın Suriye politikası üzerine daha fazla kitap yazılacak. Şimdiden başladı bile hatta bu. Bir yönüyle dolayısıyla Obama yönetimi kendisinin DAEŞ'le Amerikan kara muharip güçlerini koymadan sahaya kendi belirlediği politikanın başarısını göstermek istiyor. Bu yüzden Suriye'de de Dabık köyünün düşmüş olmasından gayet memnunlar. Aynı şekilde Musul'da da belli bir, Musul'un tümüyle düşmesi söz konusu olmasa bile Musul'da da belli bir başarı sağlanması Obama'nın kendi mirasının kapağını kapatırken konuşmak için eline argüman verecek bir gelişmedir. İkincisi de Clinton'ın seçimde yine bir tür destek bulması. Onu da şuna bağlıyorum. Biliyorsunuz Trump bu DAEŞ meselesini çok kullandı. İslamofobik mesajlarıyla çeşitli eleştirilerde bulundu. Hatta Obama'dır DAEŞ'i üreten, Clinton'dır diyerek bayağı ileri de gitti.
Dolayısıyla bunun bir kendi seçmeni nezdinde karşılığı var. Bu yönüyle de bence çok net. Gerçi şu aşamada görünen o ki Clinton daha rahat bir yerde ama ben bunun çok yakından alakalı olduğu kanaatindeyim. Ha tabii neticede sahadaki durum, DAEŞ'in 2 yıl boyunca yıpratılmış olması, finans kaynaklarının azaltılmış olması, militan meselesinin azalmış olması, militan katılımının azalmış olması, Türkiye, Suriye'de kaybettiği topraklar ve beslenme alanları, bütün bunların hepsi tabii ki Musul'u kolaylaştırdı. Ben o yüzden Suriye ile Mısır'ı da beraber okumak gerektiğini düşünüyorum. Suriye'de zayıfladığı için de Musul'da, yani birbiriyle bağlantılı olarak gördüğümüzde Musul operasyonunda yapılması gerekiyordu. Ama çok bağlantılı olduğu kanaatindeyim seçimlerle, Amerikan seçimleriyle.